Yeni sezona hazır. Fenerbahçe'nin gözü Inter'in yıldızında. Son dakika spor haberleri. Süper Lig'de gelecek sezona dair transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de gündeme Inter'in yıldız ismi geldi. Sarı lacivertliler bu noktada temaslara başlayacak. İşte son detaylar. Inter'in sezon başında bedelsiz olarak kadrosuna kattığı ve bir yıllık sözleşme imzaladığı Juan Cuadrado, İtalyan devinden ayrılıyor. Yaklaşık iki hafta sonra otuz altı yaşına girecek olan Juan Cuadrado, Inter'den brüt dört nokta altmış üç milyon euro maaş alıyor. N T V Spor'un derlediği Calciomercato'da yer alan habere göre deneyimli futbolcu yeni takımından da en az bu kadar maaş talep edecek. Emeklilik düşünmeyen Cuadrado'nun Meksika ve Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen tekliflere karşın kariyerini Avrupa'da sürdürmek istediği aktarıldı. Öte yandan haberde Juan Cuadrado'nun bir sonraki adresi için Türkiye'nin de ihtimaller arasında olduğu belirtildi. Dzeko'nun Fenerbahçe'ye transferinde rol oynayan menajer Alessandro Lucci'nin Juan Cuadrado'yu da Süper Lig'e götürebileceği vurgulandı. Ancak şu anda Türkiye'den oyuncuya bir adım atılmadığının da altı çizildi. otuz beş yaşındaki Kolombiyalı futbolcu bu sezon Aşil tendonundan geçirdiği sakatlık nedeniyle tam otuz bir maç kaçırdı ve ligde sadece yüz yetmiş dokuz dakika süre alabildi.